Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber otomatik RAM temizleme, yani ön belleğe alınmış RAM'in nasıl temizlendiğini göstereceğim. Görev yöneticisine girdim. RAM'i gördüğünüz gibi yirmi dört gigabayt ön belleğe almış. Ee, açıklamadaki verdiğim linkten RAM hızlandırmayı açın. Klasöre ekleyeceksiniz. Buradaki dosya zaten aynı bu şekil. Görev zamanlayıcısı. Sonra buraya geldik. Görev oluştur. At. Herhangi bir şey yazabilirsiniz. Kullanıcı grup değiştir. Gelişmiş. Şimdi bul. Ve buradan sisteme tıkladık. Tamam dedik. En yüksek harcılıklarla çalıştır. Gizli çalıştır. Bir de Windows onu seçiyoruz. Sonra tetikleyiciler. Tetikleyicilere geldik. Bir kez. Görevi şu yok. Görevi şu sıklıkta yenile. beş dakika. Süresiz. Ve bu kadar burası. Tamam. Eylemler. Verdiğim linktekini aynı buraya atıyorsunuz. Aç. Yapıştır. Sonra koşullar, ayarlar, zaten burada hiçbir şey yok. Ve bu kadar. Evet arkadaşlar, görev zamanlayıcıyı yeniden açıyoruz. Bunu yarım ekrana alalım. Yan taraftan da görev yöneticisini açalım. Size ne sıklıkta gittiğini göstereceğim. RAM burada. Çalıştır. Ve gördüğünüz üzere yavaş yavaş azaldı ve bir gigabayta düştü. Hatta megabaytlara düştü. Bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim.